Karabağlar Belediyesi tarafından düzenlenen Mazlum Çimen konserine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli konuklarımız çok
İkrarsız olana ikrarım vermem, sevgisiz kapıdan içeri girmem. İkrarsız olana ehli ile çıkılmaz başa, komşunun açlığı tatlı tamaşa. Bir üstünü acıyla pulladım, sana bir sevinç. Terk edelim sokağını gönlüm, gönlüm, başımın belası. Yavaş yavaş alışalım geceye. Pullu, ben bülbülüm yarim güldür, yar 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 yar. Teşekkürler, sağ olun. Yüreğimi yaralayan değil misin? Şu sızlayan yüreğimi yaralayan değil misin? Değil misin, değil misin? Prangalı hasretim. Zülfün teline sen düşürdün beni elin diline.
Çok tebrik ederim. Gerçekten türküleri bu kadar güzel icra etmek sanatçılarımızın işi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Onlar adına 3 fidan dikildi. Onun sertifikasını ben kendilerine takdim ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık. Mutlu olun, şen olun. Gerçekten öyle. Sağ olun.